Naneyim şahane. Bundan sonra nane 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 nam nam nane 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 nam nam nane. Yıldız kaydı gökten, e, yürek yandı birden. Unutmadın sen de, unutmadı alem. Nane nane
Nane nane nane nane nane
nane nane nane nane nam nane nane.
nane nane ne giysin?
Güneş gibi sıcak, yıldız gibi parlak. Ne nane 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 nam nam nane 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 nam nam nane.
Ajdar bir defa tıklayayım mı? O deliye.
Yalnız arkadaşlar ben bir hatırlatma yapacağım. Ben burada yayın yapıyorum. Benim yayınlarımı yayınlama hakkı benimdir. Ama öyle birkaç tane YouTube'da kanal açılmış. Kendi kendine buradan kayıt alıp orada yayınlıyorlar. Sizden ricam on kanalların hepsini şikayet edin. Videolar silinsin.
Aha.
Saçma salak şeyleri koymuşlar. Ee, benden izin almadan yapıyorlar.
Benden bahsediyor.
Zaten hani e, benim vaktim olduğunda şikayet edip kapattırıyorum.
He, kapattıracaksın.
Ama sanırım her videoyu on beş kişi sizden şikayet ederse kapanacak.
Evet.
Lütfen bunların videolarını benimle ilgili olup benim kanalımda olmayanların hepsini e, şikayet edin, kapansınlar. Özellikle içinde küfür, hakaret, e, rencide edici bir durum varsa biliyorsunuz ki burada bizi sinir ediyorlar.
<laughs> Benden bahsediyor.
Sinir ve yirmi yıldan sonra olan durumlar bu onları ilgilendirmez. Kalkıp YouTube'a koymanın bir anlamı yok. Ee, YouTube'a konulacak bir şey varsa da ben kendim kendi kanalımdan zaten yayınlıyorum.
Hı.
Ee, bu terbiyesizlere fırsat vermeyelim. Ee, alel acele herkes YouTube'daki videoları benim kanalımda yüklenmemişse şikayet edin. Tamam, tamam, teşekkür ediyorum.
Aynen starım, aynen. Vallahi starım bir kendime gelir gibi oldum yani.
Aynen öyle. E, Sinem Hanım sizin ne oldu da birden böyle biraz? Nasıl?
Starım vallahi anlamadım ki havalardan ne, neyden böyle yani bir, bir, bir şey olmuş böyle.
Naneyi duydu kadın düzeldi.
Acaba korona mıyım diyeceğim.
Bir de kazığı duysa
Testim negatif ama yani bir tek sizin şarkıları dinleyince bir iyi oluyorum.
Hayır, e, tad alıyor musun? Bir yemek yediğinde tad alıyor musun? Yemek yediğinde
Alıyorum alıyorum
he tad alıyor.
tad alıyor musun? Ya da herhangi bir şey koku?
starım. Sadece alıyorum. Bir sıkıntı yok. Sadece böyle sanırım alerjim var.
Ajdar sen de alıyor musun?
Bahar alerjisi ama çok şükür şarkılarınızla hayata tutunuyorum yani.
Ne?
Şu an iyi geldi mesela. Şu an bir kendime geldim.
Anladım, anladım. İyi. Çok geçmiş olsun. Tat, tat ve koku alıyorsan sorun yok. Ama tat koku almıyorsan koronasındır.
Yaman. Oğlum sen kaşınıyor musun?
Aynen alıyorum alıyorum çok şükür alıyorum.
Burada yat işte.
O zaman iyi.
Geçmiş olsun Sinem Hanım. İnşallah bir şey yok.
Sağ olun. Navi Başkan Çağane. Çağane Baş Başkanım.
Ee, başa başa. Yani anlıyorum Kürtçe ama Kürt değilim. Ee, Kürt kardeşlerimizi de buradan saygıyla selamlıyorum.
Arapça konuş.
Öyle mi öyle mi?
Nabi Başkan, Nabi Başkan Arapça konuşuyor.
Öyle mi anladım. Ben de zannettim Navi Başkan Kürt. O yüzden dedim bir Kürtçe konuşayım.
Ee, Allah razı olsun.
Yok yok, Arapça konuşuyor.
Arapça şey olarak dersin.
Anladım Navi Başkan. Çok sağ olun arkadaşlar. İyi dilekleriniz için aşağıda. Çok inşallah starım şarkılarını dinleyip iyileşeceğim.
Mskofi, Arabi,
İnşallah inşallah. Ee, şimdi bakalım kimler var tekrar e, Guest'te. Şöyle. Navi Başkan'ın beklediği iki tane isim var Sinem Hanım. O iki isimle bugün Navi Başkan konuşması lazım.
Tamam.
Sonra tabii bir yarım saat sonra falan, şu an yoklar. Ama hala kimse gelmedi. Ha? Nur Sultan Bey gelmiş. Nur Sultan Bey e, burada durun. Sizi Navi Başkan'la konuşturacağım. Bir de öbürü de kimdi demiştiniz Navi Başkan?
Evet.
Soros'tu değil mi öbürü de?
Soros, Soros.
Tamam, Soros'u da bekleyeceğiz, daha gelmedi. Evet, şarkılara devam edelim şimdi.
Bir, bir, bir dübürük iyi gelir gibi sanki bana.
Dübürük, dübürük, dübürük. Aynen dübürük.
Dübürük dübürük dübürük.
Dübürü de
Lan bunlar tuvalette dinlenecek şarkılar lan.
O Dübürük, dübürük, o
Alo. Bana bak. Dübürük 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 dübürük.
dübürük, çürüksün çürük, dübürük, dübürük, Karakterden yoksun, dübürük, dübürük, şereften yoksun, dübürük, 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 namustan yoksun, dübürük, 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 o tü dübürük, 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 ahlaktan yoksun, dübürük, şeytana taparsın, kendini insan sanırsın, tek gözü ruh hastası bir şizofrensin, kralın gelse kılımı sağdan sola çeviremezsin, rüzgarım eserse sel olur, fırtına olur.
Dübürük dübürük dübürük. Dübürük dübürük dübürük. Dübürük dübürük dübürük. Dübürük dübürük dübürük. Dübürük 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 dübürük. Dübürük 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 dübürük. Aa! O tufu dübürük. Tufu dübürük. Tufu dübürük. Dübürük dübürük. Şizofren sensin ulan. Kırık. Milleti örgütlüyorsun ha. Eğer var ya ben senin için de çevirmezsem adam değilim.
Olur. İpini çekersem dünyaya ibret olur. Aklını başına al Londra dübürü. Bu dünya böyle geldi, böyle gitmez, senin sonun olur. Hiç kimse sana katılmak zorunda değil. Bu dünyada din var, insan var, namus var, şeref var. Hiç kimse ve hayatı senin oyuncağın değil. Hiç kimse sen gibi yalancı değil.
Uyumuyor da sallıyor. Ee?
Hırsız değil.
Ayda!
Herkesin bir yaşam hakkı var.
Ayda!
Allah var yukarıda, Allah var. Demokrasi var. Herkes sen gibi blöf değil.
Yok, canlı yayındayım ben.
Herkes sen gibi yalandan kral değil.
Ben başka bir yerden canlı yayın yapıyorum.
İşte karşında gerçek kral.
Yok, duymuyorum.
yirmi yıldır nedir sendeki bu hal? Nedir bu kıskançlık, bu hırsızlık?
Ben kendi kanalıma yüklüyorum şimdi.
Aklını başına al dübürük dübürük. Bana dersin siyah inci. Biliyorum her yerde benim birinci. Kısrak gibi sana gelemem ama kıvır kıvır saçlarımı, kıvır kıvır kıllarımı sana sevdiririm. Dü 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 dübrük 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 dübrük. Çürüksün çürük. Dü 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 dübrük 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 dübrük. Kafadan kırıksın kırık. Kafadan kırık. O tü dübrük. Evet, böyle bu dübrük.
Ağzınıza sağlık starım, ağzınız.
Nasıl Sinem Hanım, biraz iyi oldunuz mu?
Vallahi ateşim şu an otuz sekize düştü starım.
He he.
Aa, çok iyi.
Maşallah, maşallah, maşallah.
Şarkıları şifa dağıtıyor.
Şu an yani şok oldum şu an.
Anladım. Çok iyi, çok harika.
Gerçekten kamerayı açabilseydim gösteririm.
Şok oldum.
Şu an şok geçiriyorum.
Evet, Angelina Jolie hanımefendi, hoş geldiniz. Evet.
Bu gece full yayında
Şimdi
Arkadaşlar ekrana kalp basın.
aşağıda izleyip şarkılarla inşallah iyileşeceğim.
İyileşeceksiniz inşallah. Dur, daha yeni başladı program. Daha yeni başladı.
Sana sana ne, sana ne, nane nane, sana ne?
İnşallah starım inşallah. Evet, Sayın Putin de burada galiba.
Aynen. Sinem Hanım, şimdi ben size iki dakika ben sizi iki dakika aşağı alayım.
Hı hı.
Nur Sultan Bey'i alacağım buraya.
Olsun olsun.
Tamam.
Ee, bu e, Navi Başkan'la bir konuşsunlar. E, ondan sonra tekrar sizi yukarı alacağım.
Eğildim önünde soktum deliğine
Tamam starım. Böyle bir
Tamam.
Sus
yine de
bil bakayım.
lan sus, anahtar.
konuşma arasında e, be- benim fenalaşma duruma
Anahtar olduğunu nereden biliyorsun?
Biliyorum.
arada bir böyle bir, bir şarkı hemen girin, ben aşağıda dinleyerek de iyi oluyorum biraz.
Tamam. Tamam. Tamam.
El üstünde durdurmaca, dil üstünde kaydırmaca.
Tamam.
Evet.
Evet, şimdi Nur Sultan Bey.
Hayır.
Kaşık.
Yiyecek.
Tamam işte kaşık.
Kaşık değil. El üstünde durdurmayla dil üstünde kaydırmaca.
Ha, Nur Sultan Bey hoş geldiniz.
Yaz yiyeceği.
Merhabalar starım.
Ha iyi.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Muz mu?
Ayım, güneşim, balım.
Ayı.
Benim dünyada en büyük starım,
Hayır, ayı yeniliyor mu?
Ha.
yıldızım.
E, nasılsınız?
Gerçi şimdi kışın da var. Kışın da çıkartıyorlar da.
İyiyim starım. Siz nasılsınız inşallah?
E, şimdi siz bugün telefonla beni aradınız, dediniz ki e, iki kişi beni tehdit etti ve e, bunların Navi Başkan yolladığını söylediler dedin.
El üstünde durdurunca dil üstünde kaydırmaca. Çok sıcak havalarda söylüyor.
E, ben Navi Başkan'la bugün günden sonra hemen konuştum.
Evet.
E, Navi Başkan yok dedi, ben öyle bir şey yollamadım dedi. E, benim dedi öyle şeylerle işim olmaz.
Sekiz harfli kelime.
Olmazsa neden herkes Navi Başkan'ı yükleniyor?
Kimseyi tehdit etmem. E, kimseye de karışmam dedi. İşte kim size ne, ne söylediyse şimdi Navi Başkan'a bir anlatın.
An
Bir anlatın, biz buna bir çözüm bulalım. Bu nasıl bir iş? Kim size ne yolladı?
Starım.
Bunu bir anlatır mısınız?
Starım.
Saat kaçta oldu? Nasıl insanlardı gelenler? Bir ufak tefek bir anlatın.
Starım. Şimdi siz benim saklandığım yeri biliyorsunuz. Ben burada ifşalamayacağım kendimin nerede saklandığımı. Kazakistan'dan kaçtığımda nereye gittiğimi.
Tamam. Tamam. Anlatmanıza gerek yok.
Evet. İki tane bugün öğleden sonra bir adam geliyor.
Evet.
Biz Nabi Başkan'ın adamıyız. Biz diyor, e, siz diyor oraya çıkıp Nabi Başkan'ı kötülüyorsunuz. Ben hiçbir kere de kötülemedim. Burada Nabi Başkan var. Ben kötülemedim. Sizi diyor oradan indireceğiz diyor. Sizi yok edeceğiz diyor.
Ha.
Yani Nabi Başkan'ın e, lider
Bir tanesi roket atardı. Masum hoş geldin.
Hoş bulduk hanım.
Kandilin mübarek olsun. Bir tanesi roket, roket Ali hoş geldin Ali.
Mahsun sen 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 Mahmut sen nereden Mahsun?
Ben İstanbul'dayım. Kartal'da yaşıyorum.
Nerede?
Kartal.
Antep.
İstanbul Kartal abi.
He, Kartal Kartal.
Masum.
Efendim dayı.
Seni bekliyor herkes. Efendi dayı tövbe estağfurullah.
Bir giriş yap.
Valla Ahmet Kaya'dan aç bak, yolcu istiyor. Yerleri istiyor.
Önce tanıştılar, o yüzden dedim hani.
Sen Ahmet Baba'dan çal, Ahmet Baba'dan çal.
Ahmet Kaya'dan ben söyleyeyim yoksa kalır mı?
Hadi abi kalk kalk.
Sen söyleyeceksin sen.
Mahsun. Mahsun.
Dağlarda kar olsaydım olsaydım, bir asi rüzgar olsaydım olsaydım, şu dağlarda kar olsaydım olsaydım, bir asi rüzgar olsaydım olsaydım, bu dünyada yerim yokmuş yokmuş, keşke bir yalan olsaydım olsaydım, bu dünyada yerim yokmuş yokmuş, keşke bir yalan olsaydım olsaydım, şu bozkırda han olsaydım olsaydım, dökülüp ziyan olsaydım olsaydım.
Ne demek istiyor ben acaba?
Ne sarmış?
Destek sardı diyor da.
Evet arkadaşlar, yayınımızın sonuna geldik. Çünkü başka yere geçtik çünkü.